Arkadaşlar burada da yaklaşık 20 günü doldurmuş yavrular var. Bu yuvanın içinde 4 tane yavru var arkadaşlar. Maşallah gayet de sağlıklı görünüyorlar. Ebeveyn kuşlar iyi bakmışlar bunlara. Şimdi şu yuvayı şöyle buraya döküp arkadaşlar yavruları daha yakından gösterelim. Şöyle nazikçe. Hop. Evet, kaldı mı? Bir tane kaldı içeride. Hop hop hop. Evet. Evet arkadaşlar. Yavrularımız bunlar. Bir tanesinin rengi beyaz. Diğerleri hepsi aynı renk, gri olmuşlar. Bakın hemen ağzını da açıyor. Yani bunları şimdi arkadaşlar bu devrede alıp bunları böyle elle de besleyebilirsiniz yani. Tam o kıvamdalar. Bakın ağzını açıyorlar. Çok da oburlar. Her ne kadar kursakları dolu olsa da böyle bakın yem ya da mama verseniz yiyecekler. Şöyle şuna yakından bakalım biraz. Bu beyaz renkli olmuş. Maşallah anne baba kuş bu 4 tane yavru da büyütmüş arkadaşlar. Böyle her kuş 4 tane 5 tane yavru büyütemez. Çünkü bunlar için ciddi bir enerji sarf etmesi lazım. Kendinin iyi yemesi lazım. Mamasını, yemlerini. Ama şöyle yavrulara baktığımızda maşallah hiçbiri de diğerinden kötü ya da zayıf durumda değil. Hepsi aynı ayarda maşallah. Hepsine aynı ölçüde, aynı oranda bakmışlar. Şunlar yan yana geldi. Şunları da şöyle koyalım. Bunlar arkadaşlar bir haftaya kadar yuvadan uçacak duruma gelirler. En fazla bir hafta 10 güne kalmış bu yavruların. Şu beyaz özellikle gayet güzel. Gözleri böyle çakmak gibi maşallah.